Daha önce on beş Temmuz mahallemizden basketbol sahası için talep gelmişti. Safranbolu Belediye Başkanımız Mimar Elif Köse'nin talimatıyla basketbol sahamızı on beş Temmuz mahallesine kazandırdık. Mahallemizden gelen park talebi üzerine park projesi çizimlerimize de yine aynı alanda başlamış bulunmaktayız. Safranbolu Belediye Başkanımız Mimar Elif Köse'nin talimatlarıyla yapılan ve her aşamasını yakından takip ettiği parklarımız yoğun ilgi görmektedir. Esentepe Mahallesi'nde bulunan Hüseyin Karataş Parkımız, Baba Sultan Mahallesi'nde bulunan İbrahim Ayhan Parkımız ve Bağlarbaşı Mahallesi'nde bulunan Çankaya Parkımız her kesimden vatandaşın keyifle vakit geçirdiği alanlar olmuştur ve çok olumlu geri dönüşler almaktayız. Bu konsept parklarımızın devamı olarak Misak-ı Milli Okulu'nun yanında bulunan alanımızda da hem mahalle sakinlerinin güzel vakit geçirebileceği hem de çocuklarını okula getiren velilerin rahat ve güvenle oturabileceği bir dinlence alanı olarak tasarlanmıştır. Siteler Camii önünde bulunan bu alanımızda da hem mahalle sakinlerinin birlikte vakit geçirebileceği hem de cami cemaatinin namaz öncesi, namaz sonrası dinlenip bekleyebileceği, birlikte vakit geçirebileceği alan olarak tasarlanıp
Çok yakında halkımızla buluşturacağız.
Safranbolu Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü olarak Safranbolu halkının huzurlu, mutlu vakit geçirebileceği yeşilliklerle dolu park alanları, yeşil alanlar yapmaya devam edeceğiz.